Uzunlukları 18,2, 24,3 olan 3 tane tablo verilmiş. Bunlar şekildeki gibi panoya yerleştirilmiş. Arkasındaki kartonun boyutları isteniyor bizden. Şimdi ilk önce şuradan şu kısma bakalım. Türk bayrağının zaten yan taraftaki uzunluğu, yani şuradan şuraya kadar olan uzunluğu bize verilmiş 24,3 santimetre. Şimdi şu parçanın uzunluğu da verilmiş. Yine siyahla gösterdiğimiz kısma bakarsak orasını da 7,6 olarak bize vermiş. Tablo zaten Mehmet Akif'in şuradan aldığımız tablosunun uzunluğu hepsi eşit olacağından dolayı 24,3 santimetreydi. Şu parçaya kadar olan uzunluk verildiği için geriye kalanı, yani yeşille gösterdiğimiz kısmın uzunluğunu bulmak için ne yapacağız? Tamamından, yani 24,3'ten o kısa parçanın uzunluğunu 7,6'yı çıkartmamız gerekiyor. Buradan da fark alırsak 7 geldi. 10'lu kalmıştık zaten, 3 kaldı, fark aldık 16 olarak burayı da bulduk. O zaman şu parçanın uzunluğu ne oldu? 16,7 oldu. Tamamını bulmak istiyorsak yine dışarıdan şuradan yandan gösterecek olursak İstiklal Marşı'nın uzunluğunu yine aynı olarak 24,3 olarak alabiliriz. O kısa parçada neydi? 16,7 idi. Bunların toplamı bize yan kenar uzunluğunu verecek. Bunları da buradan toplarsak 10 elde var 1, 6 4 daha 10 elde var 1. Tekrardan topladık. Burası da ne geldi? 41. Baktığımız zaman zaten seçenekleri elersek cevabı D olarak buluyoruz ama diğer uzunluğu da ne yapalım? Hesaplayalım. Yine yukarıdan devam edelim. Şu parçanın, maviyle taradığımız parçanın uzunluğunu 8 vermiş. Diğer parçanın uzunluğunu 6 vermiş. Ben buranın tamamının uzunluğunu zaten biliyorum. Orası kaçtı? 18,2 idi. O zaman ne yapalım? 18,2'den 8 ile 6'yı toplayıp çıkartırsak geriye o arada kalan parçanın uzunluğunu, onu da kırmızıyla gösterelim. Şuradaki parçanın uzunluğunu ne yaparız? Hesaplamış oluruz. O zaman 8 artı 6'dan orasına gelecek 14. 18,2'den de 14'ü çıkartırsak geriye 4,2 kalıyor. O da oradaki kırmızı parçanın uzunluğuydu. Şimdi biz de dışarıdan yine tamamını bulalım şeklin. Baktığımız zaman İstiklal Marşı'ndan dolayı burası ne olacak? 18,2. Yine şurası Türk bayrağı var bir de. Orası da 18,2. Şu araya kalan kısmı da az önce bulduk. Orası da neydi? 4,2. Hepsini ne yapmamız gerekiyor? Toplamamız gerekiyor. 18,2, 18,2 ve 4,2 dedik. Bütün hepsini toplarsak 2, 4, 6 geldi. Burayı topladık 16, 4 daha 20 oldu. Elde var 2. 2'ye daha eklersek 40,6 olarak kenar uzunluğunu bulmuş olduk. Baktığımız zaman 40,6'ya 41 cm ile cevabımızı D seçeneği olarak buluyoruz.
Aşağıda kenar uzunlukları tam sayı olan 3 farklı dikdörtgen şeklinde karton ve bu kartonların alanları verilmiştir. Bu kartonlar kesilen parçanın alanının en büyük değeri bir doğal sayının karesi olacak şekilde kesiliyor. Buna göre kesme işleminden sonra kalan parçanın alanları aşağıdakilerin hangisine doğru belirtilmiştir? Şimdi ilk önce alanlarına bakalım. Kırmızı şekil için bakacak olursak, şimdi bir tam sayının karesi derken 24'e yakın bir şey düşünelim. 5'in karesi 25 olur. O zaman 5'ten aşağıya ne var burada? 4 var. 4'ün karesinden o zaman alan ne olacak? 16 santimetre kare. Bu kesilirse geriye kalan alan nasıl hesaplanacak? 24 eksi 16'dan 8 santimetre kare olarak hesaplanacak. B'yi, C'yi ne yapıyoruz burada? Eliyoruz. İkinci şekle bakalım. 30. Yine buna en yakın olanı düşünürsek ne olacak? 5'in karesi olacak. 5'in karesi neye eşitti? 25'e. 25 santimetrelik bir alan kesilirse geriye 30 santimetrelik bir alan kalacak. Onu da nasıl hesaplayacağız? 30 eksi 25'ten de 5 santimetre kare olarak bulmuş olacağız. Hemen yan tarafa bakalım. Zaten D seçeneği de gitti. Cevabımız A olacak ama yanı da inceleyelim. 40 içinde yine en yakın değer burada kaç olur? 6 olur. 6'nın karesinden 36 santimetre kare olur. Toplam alan 40'tı. 40'tan da 36'yı çıkartırsak da geriye 4 santimetre karelik bir alanımız kalacak. Doğru cevabımız A seçeneği. Yukarıda verilen kare kağıt üzerindeki KN doğru parçası ile eşit uzunlukta ikinci bir doğru parçası çizilecektir. Çizilecek doğru parçasının bir ucu P noktası olacağına göre diğer ucu hangi nokta olmalıdır? Şimdi burada baktığımız zaman K'dan hemen aşağıya bir dikme indirelim. Şu şekilde siyahla çizelim. Şöyle. Yine N ile birleştirelim bu noktayı. Biz de buradaki uzunluğu hesaplamak için yandaki uzunluklara ihtiyacımız var. Saydığımızda burası toplamda 4 birim. Yine alttaki uzunlukta kaç birim olarak bulunuyor? 4 birim olarak bulunuyor. O zaman P noktasından herhangi bir noktaya çizdiğimiz uzunluk da yanlarda böyle 4'e 4 olarak olmak zorunda. Onu da kırmızıyla çizelim. Şimdi P noktasını sabitleyelim. P noktasından herhangi bir yere çizmemiz gerekiyor. S'ye çizersek yan uzunlukları 2'ye 2 olur. N'ye çizersek olmaz. R'ye çizersek 3'e 3 olur. K'ya çizersek de 4'e 2 olur. Y'ye çizersek zaten direkt 4 birim olur. Ama T'ye çizdiğimiz zaman şöyle tekrardan onu da gösterelim yine dışarıda. Tabana doğru 4 birim. Tabanda da kaç birim oluyor yine? 4 birim oluyor. Bu şekilde uzunlukları birbirine ne olmuş oluyor? Eşit olmuş oluyor. Hangi nokta için? T noktası için. Doğru cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki kareli zeminde bir robotik kodlama örneği verilmiştir. Buna göre kodlamasını yapan bir öğrenci aşağıdaki çokgen şekillerden hangisini elde eder? Şimdi bakalım, ilk önce bir birim git diyor. Hemen bir birim gidelim. Şu şekilde bir birim kırmızıyla çizdim. Pembenin üzerine siyahla çizelim. Daha net gözüksün. Bir birim gittik. Devamında çaprazlama doğru 2 birim. Şu şekilde 1, 2 birim gittim. Devamında aşağıya bir birim diyor. Bir birim aşağıya indirdim şekli. Sonra Bir birim yana doğru git diyor. Şu şekilde gittik. 2 birim devam ettim. Çaprazlamaya bir birim. Yukarı 2 birim çıktım. Sonra da bir birim ne yaptım? A'ya geldim. Şimdi o zaman tekrar bunun üzerinden kırmızıyla geçelim. Bana bu şeklin hangi çokgen olduğu soruluyor. Buradan bir birim. Şu şekilde. Buradan böyle bitiştirdiğimizde bu kenar uzunluğumuz 2 olacak. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 kenar olduğu için o zaman bu şekil bir sekizgen olur. Doğru cevabımız A seçeneği. Yukarıda verilen geometrik çubuklardan herhangi üçü uç uca birleştirilerek üçgenlerinden kaç tanesini oluşturabilir demiş. Hemen bakalım. Şimdi bakarsak çeşit kenar demiş. Çeşit kenar neydi? Bütün kenar uzunlukları farklıydı. Ama bizim sorumuzda zaten iki tane kenar uzunluğu var. Biri 6, biri 8. Yani bu şekilde bunları birleştirerek 6, 8, en kötü tekrar 8 kullanırız. Ya da 6, 6, 8 kullanırız. 3 tane kenar oluşturmak için. Bunlar da zaten çeşit kenar olmaz. O zaman çeşit kenar üçgen oluşturamayız. Eşkenardır diyor. Eşkenar üçgen oluşturabiliriz. 6 santimlik 3 tane çubuk yan yana geldiğinde 6, 6, 6 buradan eşkenar üçgen oluşturulabilir. İkizkenar, ikizkenarı zaten az önce oluşturduk yan tarafta. İki kenarı 8 olabilir. Bir kenarı farklı ya da iki kenarı 6 olabilir. Bir kenarı farklı. Yani ikizkenar üçgen de oluşturulabilir. Dar açılı üçgen demiş. Dar açılı üçgende de şöyle alalım. Tabanı 8 santim olarak alırsak yan uzunlukları da 6'ya 6 gibi düşündüğümüz zaman burada dar açılı bir üçgen ne yapabiliriz? Oluşturabiliriz. Burada 3 tanesi oluşturulur. Doğru cevabımız C seçeneği. Bize İzmir haritasını vermiş. Urla ile Karşıyaka arasındaki hem kara hem deniz yolu mesafesi belirtilmiş. Deniz yolu mesafesi burada 9'un karesi olarak, karayolu da 7'nin kübü olarak veriliyor. Bizden aralarındaki fark isteniyor. Karayolu daha uzun olduğu için ne yapacağız? Yani 7'nin kübünden 9'un karesini çıkartmamız lazım. 7'nin kübü dediğimiz 7 çarpı 7 çarpı 7. 9'un karesi de 9 çarpı 9'dan gelecek. 7 kere 7 49. 49'a 7'yi çarparsak tekrardan burayı 343 olarak bulmuş olacağız. 9'un karesinden de ne gelecek? 81. 343'ten de 81 çıkartırsak cevabımız 262 olacak. Bize diyor ki bu işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerden hangisine eşittir? Şimdi A seçeneğine bakalım. 16'nın karesi 16 çarpı 16'dan 256 olarak bulunur. Artı 2 ile 3 çarparsak 6'yı eklersek de toplamlarını buradan 262 olarak buluruz. Aradığımız sonucu zaten bulmuş oluruz. Doğru cevabımız A seçeneği. Aşağıda bilyelerden oluşan bir şekil örüntüsünün ilk 4 adımı verilmiştir.
Buna göre 6. adımdaki bilye sayısı kaçtır? Birinci adımda 1 bilye, ikinci adımda 3 bilye, üçüncü adımda 5 bilye ve dördüncü adımda 7 bilye var. Bizden 5, 6. adımdaki bilye sayısı isteniyor. Baktığımız zaman hep ikişer ikişer artmış. 1, 3, 5, 7 diye gitmiş. O zaman ne yapacağım? 7'ye 2 daha ekleyeceğim. 9. 9'a tekrardan 2 ekleyeceğim. 6. adımda da toplam kaç tane bilye olacak? 11 tane bilye olacak. Doğru cevabımız B seçeneği. Bir marketteki ürünlere aşağıdaki kurala göre barkod numarası veriliyor. En başa tüketim malzemesinin grup kodu, yanına nitelik kodu yazılır. Daha sonra son iki basamağın sayı değerleri toplamının birler basamağındaki rakam sayının sağına eklenerek 9 basamaklı bir sayı oluşturuncaya kadar bu kural devam ettiriliyormuş. Örnek de vermiş. Buna göre kişisel elektronik ürünlerin barkod numarasının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir diyor. İlk önce malzemenin grup koduna bakalım. Elektronik ürün olduğu için önce neyi yazacakmışız? 50'yi. Sonra elektroniklerin içerisinde kişisel olanı bulduk. O da neymiş? 52. Onu da hemen yanına yazdık. Bize diyor ki son iki basamağın sayı değerleri toplamı. 5 ile 2'yi topladım 7. Zaten birler basamağındaki değer direkt 7 oluyor. Bu şekilde böyle devam ediyor. Sonraki adımda 7 ile 2'yi topladık. 9'u yazıyoruz. Sonra 9 ile 7'yi topluyoruz. 16. 16'nın birler basamağını yazıyorum. Sonra 9 ile tekrardan 6'yı topluyorum. 15. Onun birler basamağını yazıyorum. Son olarak da 6 ile 5'i topluyorum. 11. Onun birler basamağını yazıyorum. Sayımızı bu şekilde oluşturduk. Hemen bölüklerine de ayıralım. Şöyle şu şekilde parçaladım. O zaman sayımızın okunuşu 505 milyon. Hepsinde aynı gidiyor. 279 bin. 279 olduğu için şu şekilde A'yı ve D'yi eledim. Son basamakta yani binler bölüğü de 651 olarak bulunduğu için doğru cevabımız C seçeneği olacak. Aşağıdaki görselde 250 kişilik bir sinema salonundaki bilet fiyatı verilmiştir. Bu sinema salonundaki bir film gösterimi sırasında 10 koltuğun boş olduğu ve 124 indirimli bilet alan izleyici olduğu bilinmektedir. Bu film gösterimi için izleyicilerin ödediği toplam ücret kaç liradır? Şimdi 250 kişi varsa 124'ü indirimliymiş, 10 koltuk da boşmuş. O zaman 124 artı 10 diyeceğim. Buradan 134 koltuk oldu. Bunların 124'ü indirimi 10'u boşsa geriye kalanlar da tam bilet sahibi olacak. 250'den de ne yapacağız? 134'ü çıkartacağız. Geriye de buradan kaç koltuk kalacak? 116. Bunlar da tam bilet olanlar. Tam biletler 116 idi. 116 tam bilet varsa bir bilet fiyatı 12 ise o zaman 116 ile 12'yi ne yapacağım? Çarpacağım. Bunların toplam ödediği ücreti bulacağız. Çarparsak buradan Burasını 232. Aşağısında yine aynı şekilde 116 buluyoruz. Toplarsak da burayı 1392 TL olarak bulduk. Şimdi indirimleri hesaplayalım. İndirimler kaç kişiydi zaten? 124 koltuktu. 124 kişi demek. Bir kişi 5 lira veriyorsa 124 kişi kaç lira verir? Hemen onda ne yapalım? 5 ile çarpalım. Çarparsak buradan da 620 TL olarak bulacağız. Bizden toplam ücreti istediği için hemen 1392'nin altına yazalım. 620 ile burayı toplarsak da ne gelecek buradan da? 2012 lira olarak gelecek. Doğru cevabımız C seçeneği. Bu kamyonun kapalı kasasına şekildeki gibi aynı kolilerden üst üste 4 adet konulduğunda üstünde bir miktar boşluk kalmakta fakat 5. koli sığdırılamamaktadır. Buna göre kamyonun kasasının yüksekliği kaç santimetre olabilir demiş. Şimdi bunlardan 4 adet normalde giriyormuş. O zaman 4 tanesinin hemen boyunu hesaplayalım. Bir tanesi 30 santimetre ise 4 tanesi 30 çarpı 4'ten 120 santimetre olacak. Ama 5 tane koyduğumuzdan da yüksekliğimiz ne kadar olacak? 150 santimetre. Bana diyor ki 120'den biraz büyük, 150'den biraz küçük olması lazım. Yani bunların ikisinin arasında bir sayı değeri olması gerekiyor. Yüksekliğimizi bu şekilde bulacağız. Hemen A seçeneğine bakalım. 357'yi eğer 3'e bölersek 119'lu bir sayı gelecek. 120'den küçük olduğu için o zaman bu yükseklik olmaz. Devam ediyorum. B seçeneğine bakarsak 267'yi 2'ye böldürdüğümüzde burası 133 küsürlü bir şey gelecek. Ki bu iki sayı arasında bu olabilir. Dursun. 455'i 3'e böldürdüğümüzde burası 151 küsürlü bir şey geliyor. Yani 150'yi geçtiği için C seçeneği de olmuyor. 305'i zaten yarılarsak 150'li bir şey gelecek. Bu da zaten 150'nin üstünde olduğu için D de olmuyor. Doğru cevabımızı buradan B seçeneği olarak buluyoruz. Şekildeki çokgenin herhangi bir köşesinin çizilmesiyle aşağıdaki çokgenlerden hangisi elde edilemez? Şimdi bakalım ilk önce A'ya. Dörtgen için P ile M noktalarını birleştirdiğimiz zaman şekil bir dörtgen olabilir. 1, 2, 3, 4 tane kenarı var. A seçeneği olur. Hemen B'ye bakalım. Beşgen olması için de bu sefer R ile N'yi birleştirelim. Baktığımız zaman yine 1, 2, 3, 4, 5 tane kenarı olabiliyor. Yani o zaman beşgen de olabilir. Yeşille de hemen altıgeni gösterelim. C köşegenini birleştirdiğimiz zaman, pardon O köşegenini birleştirdiğimiz zaman da kaçgen olacak? Altıgen 1, 2, 3, 4, 5. Bir de bu kenar yine altıgen oldu. Fakat buradan yedigen olması için P ile R'yi birleştirmem lazım. O zaman zaten ne yapmayacak? Kendisini elde etmiş olacağız. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği.
Aşağıdaki eş parçalara ayrılmış sayı doğrusuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İki tam sayı arasını 10 parçaya böldüğü için o zaman her biri 0.1'lik bir kısma sahip. Baktığımız zaman A'nın tam değeri 1, 2, 3, 4 birim olduğu için burası 0,10'da 4'tür. B'nin ise devam edelim. 5, 6, 7 olduğu için 0,10'da 7'dir. C'ninkisi de 1 tamlı gidecek. Kaç birim? 2 birim, yani 0,10'da 2 kadar. Burası da o zaman 1 tam 10'da 2 olacak. D'ye bakarsak da 2'den devam edelim. 3, 4, 5, 6, yani 1,10'da 6 olmalıydı. Ama D seçeneğinde D noktasını 1,8 olarak vermiş. Yanlış olan seçeneğimiz D seçeneği olarak bulunur. Aşağıda bir hastaya ait laboratuvar sonuç raporu verilmiştir. Buna göre normal değer aralığında olmayan sonuç hangi tetkike aittir? Şimdi baktığımız zaman glikozun değeri 88,9 çıkmış. 74 ile 106 arasında bu normal değere sahip. Ürik asite bakarsak 3,91, 2'den büyük 6'dan küçük olduğu için bu da bu aralığa düşer. Ama kreatinin değerine bakarsak 0,08, yani burada 0,5'ten baktığımız zaman virgülden sonraki basamağa bakalım. Burada 0, burada 5 var. Yani bu değerin aslında 0,51'den önce olması lazım. Yani bu aralığa düşmez. O zaman doğru cevabımızı kreatinin olarak buluruz. Doğru cevap B seçeneği. Aşağıda 4 doğal sayı verilmiştir. Buna göre bu doğal sayılardan en büyük olan ile en küçük olanın toplamı kaçtır? Şimdi bakarsak en büyük sayımız zaten 64.000 olacak. En büyüğümüz bu olacak. En küçüğümüz de 12.079 olacak. Bunların ikisinin toplamı isteniyor bizden. O zaman 64.012 ile 12.079 ne yapmamız gerekiyor? Toplamamız gerekiyor. Topladığımız zaman da toplamın cevabını 76.091 olarak buluruz. Doğru cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki saatte akrep ile yelkovan arasındaki açı gösterilmiştir. Buna göre bu açı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi kırmızı ile gösterelim yine. A seçeneğinde diyor ki tam şu noktada 11'in üzerindeyse kırmızı çizgiyle göstereceğiz. 3 dakika sonra geniş açı olur. 3 dakika sonra şöyle olur. Geniş açı olmaz. Yine hala dar açı olur. Ama 5 dakika sonra tam 12'nin üzerine gelirse işte buradaki açının değeri kaç derece olacak? 90 derece, yani dik açı olmuş olacak. Doğru cevabımız B seçeneği.